Hepinize merhaba arkadaşlar. Patch notlarını paylaşmışlar bugün. Patch notlarında elde avuçta tutulacak tek şey haftaya pazartesiden diğer hafta pazartesiye kadar, yani 29 Temmuz'da 5 Ağustos arasında Kılıç Limanı Partisi geliyor. Şanslı çark vesaire falan geliyor. Onun dışında kayda değer pek bir şey göremedim ben patch notlarında. Bunu sizlere aktarmak istedim. Şimdi Morikis'i almadık ama pulu için açılım yapacağım. Kendisini almak için garanti pitim yok ama pulu güzel. Pulu için açılım yapacağım. Umarım bizi çok uğraştırmadan direkt bir tane verir. Bir tane alacağım, kenarda köşede bulunsun. Bu neydi? Ha, zaten bu Morikis'in kendisi. Bu Nita mıydı? Hayır yok, bu Mercado'nun yeni gelen hero. O da yok elimde. Bir de Chelsea'nin pulu var. Buradan Morikis için açılım yapacağım. Geldiğinde duracağım. Daha fazla açmayacağım. Haydi başlayalım. Kaç günü varmış? Daha 8 günü varmış. 3 pit her türlü göreceğim de. Umarım tek de verir. Bizi uğraştırmaz. Cuma günü de Double Lego var. Depeche notlarında onu paylaşmışlar ama onu ben sizle daha önce pazartesi günü paylaştım. Bir de arkadaşlar dün çekiliş kazananlarına ödüllerinin gitmiş olması lazım. Lütfen box'ınızı kontrol edin. Kazananlar 500 elmas alacaktı. Almış olması lazım. Haydi oğlum tek de Morikis'i ver bize. Erken patlatmadı. Ver bombu da. Evet, son 8. 8'in 8. de geldi. Yeni Morikis. Çok iyi. Tamam, tek de aldık Morikis'i. Daha fazla pula bulaşmaya gerek yok. Bunları biriktiriyorum. Hani yeni gelen beğendiğim pulları da açıyorum. Biriktirmemin sebebi de Festival Heroes'u yaklaşık bir ay falan kaldı. Bir ay sonra Festival Heroes'u gelir diye düşünüyorum. O yüzden Gelecek festival hero'su için de saklamam lazım. Bir yandan da Nedci'ye 40 dönüyorum. Gördüğünüz gibi full artı full. Geyik pet'i üçgen, size şunu da göstereyim. Geyik peti üçgen ben buraları bitirebildiklerimin hepsini bitirdim. Bir günümü ayırdım buraya. Hepsini bitirdim. Mesela her grupta atıyorum 2-3 tane support kullanıyorum. Mesela burada 3 tane support kullanmışım. Buna atıyorum en hızlı Popper'ım var mesela. Popper'ın hız itemlarını giydirdim. Buna işte Nordan hız CP itemlarını giydirdim. Buna Space Silk'ini giydirdim. Her grupta bu şekilde yapa yapa Agatha'yı X4 dedim. Yani şu bitmemişti. Bunu şimdi yeni görmüşsünüzdür. İsimsiz kardeşlik bitmemişti. İsimsiz kardeşliği de bu kadroyla kestim. Yine Timmy'ye hız itemlarını giydirdim Popper'ın. Buna da Nordan hız CP itemlarını giydirdim. Geyik Pet'i 3 levelken bitirdim bu arada. Anijin X1 iken bitirdik. Başka yeni bitirdiğim Ebedi Cemaati bitirdim. Burada da yine elle oynamama gerek yok. Zaten şu geyik petiyle çok şey yaptı. Belki bunun videosunu çekebilirim. Çünkü burada Balkabay'la ben sürekli Quinlan'ı oynattım. Burada öyle kalkan hero'su vesaire yok. Hero'ların dayanması, yaşaması önemli. Bunda biraz uğraştım yani. Onun dışında Ebedi Cemaat. Zaten diğerlerini daha önce bitirmiştim. 3 grubu da ekstra bitirdim. Saklı Dalga'da hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Yani bunu şu an bile otoya göndersem kazanır. Kendi itemları, hiç item değiştirmedim. Erato geldikten sonra bu grup oto 30 dönüyorum paso. Saklı Dalgayı çok rahat geçebilirsiniz. Erato eksi 3 olduktan sonra elinizde. Onun dışında benim aktaracağım bir şey yok. Yani pek içerik yok. Şu şeyi de göstereyim hatta sizlere. Düzlemsel yalıklarda her gün hangisi açılırsa, bir gün şu zehir aşamasını kaçırdım. O yüzden bunlar 150 levelde kaldı. Diğerlerinin hepsi 180. Herkeste de 180'dir zaten. Bunlara her gün yapmaya çalışıyorum. Hero'lara level ilerletmek için Erato gördüğünüz gibi 170 oldu level. Bu 162'de kaldı. Buna şey potu lazım. Level yükseltmek için şu ateşten lazım. Mavi buzdan. Yani yavaş yavaş orada da ilerliyoruz. Onun dışında göstereceğim bir şey yok. Son olarak da hatta günlük Liu Li'nin 7 bilgesinden ne yaptığımızı gösterelim. İlk 19'dayım. 5 hak denedim. Şu takımla denedim. Buraya koymamışım. Şöyle göstereyim. Direkt bu takımla denedim. Indra. Neredesin Dianmu? Dianmu. Faxian.
Şu şeyimiz nerede? Mitik. Bu. Bir de Mox. Bu beşliği de denedim. Bir de geyik peti koydum bunların yanına. Bu şekilde ilk 19'a girdim. Vurduğum hasarda 890 milyon. Zaten sıralamaya bakarsanız 6 yapan yok. En yüksek vuran 1800. Yani şu hero bende yok. Bu hero olsaydı belki biraz daha fazla vurabilirdim ama yani yine çok bir şey fark edeceğini sanmıyorum. İlk 19'dayız. Burada da onun dışında aktaracağım bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi çok içerik yok. Elimden geldiğince her gün video atmaya çalışıyorum. Müsait oldukça, içerik buldukça. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.